Sevgili seyirciler, bel ağrılarından kurtulmak Türkiye'de yeni uygulanmaya başlanan bir yöntemle artık çok kolay. Sinirlere elektrik gönderilerek ağrılar neştersiz ve narkozsuz bir operasyonla tedavi edilebiliyor.
Tekrar bir şey hissettiğin zaman söyleyeceksin.
Şu anda çok bir ağrı hissediyorum. Ağrıdığından sol tarafımda çok fena sıkıntı yaşıyorum. Sol ayağım basmaz hale geliyordu.
Esnaf Nurettin Demir bel ağrılarından doğru dürüst yürüyemiyordu. Fıtık ameliyatı olmuş ama yine de ağrılarından kurtulamamıştı. Şimdi Türkiye'de yeni uygulanmaya başlayan bir yöntemle şifa arıyor.
Ağrı tedavisinde kullanıyoruz biz bunu.
Ne yapıyorsunuz bununla?
Şimdi bunu hastanın omuriliğin üzerinden girilecek biraz sonra işlemleri.
Şimdi sana elektriksel bir uyarı vereceğiz. Sen herhangi bir şey hissettiğin zaman ve nerede hissettiğini bize söyleyeceksin, tamam mı?
Tamam. Buraya radyo dalgalarını gönderiyoruz. Dolayısıyla buradaki sinirler artık ağrıyı algılamaz hale geliyorlar. Hastanın ağrısı geçmiş oluyor.
İstanbul'da Koşuyolu Yüksek İhtisas Hastanesi'nde uygulanmaya başlanan tedavide ağrı yok, acı yok, neşter yok, en önemlisi ise narkoz yok.
Bir şey hissettin mi?
Belimin ortasında bir yerde.
Radyo dalgalarıyla e, sinire sinyal gönderiyoruz. Elektrik
Neresi ağrıyor bunu anlamaya çalışıyoruz.
Orasını hastayı bloke ediyor. Yani sinir orada olduğunu buluyoruz ve orayı e, elektrik akımı göndererek bloke olmasını sağlıyor.
Yani dünyada yeni bir buluş bu. Ee, bulan e, hocamız da kendisi burada. Türkiye'deki doktorlara eğitim vermek için geldi.
Yöntemin adı Pasha Tedavisi. Mucidi olan Suriye asıllı Alman doktor Ömer Paşa'nın adıyla anılıyor. Dedesi Osmanlı ordusunda general olan Ömer Paşa, Türk doktorlarına bu yeni tedaviyi anlatıyor.
How did you find Turkish doctors?
Türk doktorlarını nasıl buldunuz?
Muhteşem. Türk, İtalyan ve İspanyol doktorlar yeniliklere çok açıklar. Onlardan çok etkilendim.
İşlem toplam bir saat sürüyor. Tedavinin ardından hasta hemen yürümeye başlıyor.
Normal bir ağrı yok şu anda.
Yani ameliyat öncesi ve sonrası bir farklılık hissediyor musunuz?
Şu anda hissedemiyorum. Bunu fark edemiyorum.
İki hafta içerisinde kalmayacak abi. İki hafta içerisinde netice verecek bu işlem.
Radyo dalgalarıyla tedavi yöntemi ameliyat olmuş ancak iyi sonuç alamamış hastalarda uygulanıyor. Ama en önemlisi Sosyal Güvenlik Kurumu mensupları bu tedaviyi devlet hastanesi olan Koşuyolu'nda bedavaya olabiliyor.
Sayın seyirciler, Türk askeri